Hayal Evi'nin sunduğu Faydalı Bilgiler Ansiklopedisi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu neden iyimser olmalıyız? İyimser olmak mutluluk, sağlıklı beslenme, uzun ömür, çekicilik, sorunlarla daha kolay başa çıkabilme gibi özelliklerinizi geliştirmenizi sağlar. İyimserlik, hayata olumlu bakış açısıyla yaklaşmak, geleceğe güvenmek ve zorluklar karşısında umudunu kaybetmemek demektir. İyimser olmak sadece kendimiz için değil, çevremizdeki insanlar için de pek çok fayda sağlar. Önce iyimserliğin ne anlama geldiğine bakalım. İyimserlik, geleceğe dair olumlu beklentiler beslemek, olası en iyi sonucu ummak ve yaşanan zorluklara karşı dirençli olmak anlamına gelir. İyimser insanlar hayatın kendilerine sunduğu fırsatları değerlendirmeye, sorunları çözmeye ve kendilerini geliştirmeye daha yatkındır. İyimserlik sadece bir kişilik özelliği değil, aynı zamanda bir beceri ve alışkanlıktır. İyimserliği geliştirmek için olumlu düşünce tekniklerini kullanmak, kendine güvenmek, başarıları kutlamak, şükretmek ve destekleyici bir sosyal çevre edinmek gibi stratejilerden yararlanılabilir. İyimserlik birçok fayda sağlar. Araştırmalar iyimserliğin fiziksel ve ruhsal sağlığı iyileştirdiğini, stresle başa çıkmayı kolaylaştırdığını, mutluluk ve yaşam doyumunu arttırdığını, akademik ve iş performansını yükselttiğini ve ilişkileri güçlendirdiğini göstermiştir. İyimserlik aynı zamanda kişisel gelişim için de çok önemlidir. İyimser insanlar hedeflerine ulaşmak için daha çok çaba gösterir. Başarısızlıklardan ders alır ve kendilerini sürekli geliştirirler. İyimser olmanın faydaları şunlardır. İyimser insanlar daha mutlu, sağlıklı ve başarılıdır. Araştırmalar iyimser insanların stresle daha iyi başa çıkabildiklerini, bağışıklık sistemlerinin daha güçlü olduğunu, yaşam kalitelerinin daha yüksek olduğunu ve hedeflerine ulaşmak için daha çok çaba gösterdiklerini göstermektedir. İyimser insanlar daha iyi ilişkilere sahiptir. İyimser insanlar kendilerine ve başkalarına güvenirler, empati kurarlar, olumlu geri bildirim verirler ve çatışmalarda çözüm odaklı davranırlar. Bu sayede hem aile, hem arkadaş, hem iş hayatında daha uyumlu ve tatmin edici ilişkiler kurarlar. İyimser insanlar daha yaratıcı ve daha yenilikçidir. İyimser insanlar sorunları fırsata çevirebilirler. Yani fikirler üretebilirler, risk alabilirler ve değişime açık olabilirler. Bu sayede hem kişisel hem de mesleki gelişimlerine katkıda bulunurlar. Peki neden iyimser olmalıyız? İyimser olmak hayatımızın her alanında bize avantajlar sağlar. İyimser olmak bize mutluluk, sağlık, başarı, iyi ilişkiler, yaratıcılık ve yenilikçilik gibi pek çok değerli kazanım sunar. İyimser olmak aynı zamanda bize sorumluluk duygusu verir. Hayatımızın kontrolünün bizde olduğunu, karşılaştığımız zorlukların üstesinden gelebileceğimiz ve hayallerimize ulaşabileceğimizi bilmek bize güç verir. Peki iyimser olmak nasıl öğrenilir?
İyimser olmak doğuştan gelen bir özellik değildir. İyimserlik öğrenilebilir ve geliştirilebilir bir beceridir. İyimser olmak için şu adımları izleyebilirsiniz. Kendinize güvenin. Kendinizi tanıyın, güçlü ve zayıf yönlerinizi kabul edin. Kendinizi sevin ve değer verin. Kendinize ulaşabileceğiniz hedefler belirleyin ve bunlara ulaşmak için plan yapın ve sonra da harekete geçin. Olumlu düşünün. Hayata olumlu bir bakış açısıyla yaklaşın. Olumsuz düşünceleri fark edin ve bunları gerçekçi ve yapıcı düşüncelerle değiştirin. Olumlu ifadeler kullanın ve kendinize teşvik edici sözler söyleyin. Olumlu duygular hissedin. Mutluluk, sevgi, minnettarlık, umut gibi olumlu duyguları yaşayın ve ifade edin. Kendinize zaman ayırın ve sizi mutlu eden aktiviteler yapın. Sevdiklerinizle vakit geçirin ve onlara duygularınızı paylaşın. Olumlu davranışlar sergileyin. Olumlu düşünce ve duygularınızı eyleme dönüştürün. Kendinize ve başkalarına yardım edin. Övgü ve takdir verin. Öğrenmeye ve gelişmeye açık olun. Sorunlara çözüm arayın ve başarılarınızı kutlayın. Goethe'nin dediği gibi çiçeğin dikeni var diye üzüleceğinize dikenin çiçeği var diye sevinin. Yani hayatın güzelliklerine odaklanın. Kaybettiklerimize üzülmek yerine sahip olduklarımızın kıymetini bilelim. İyimser olmak, hayatınızı daha iyi bir hale getirmek için yapabileceğiniz en önemli şeylerden biridir. İyimser olmak sizin elinizdedir. Hadi şimdi hep birlikte iyimser olalım. Siz de hemen her gün yapacağım bilgi paylaşımlarını kaçırmamak için Hayal Evi'ne abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin merak ettiklerinizi de yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.